Yok ben söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama ya dilimin ucundan kaçıyor ya. Ya şu abimin yaptığı iş mi Allah aşkına? Ya sen elin kızını alıyorsun, getiriyorsun. Neymiş? Zehra'nın sütünü yemiş. Ha, yetmiyormuş gibi böyle misafir gibi bile baş köşeye dikiyor. Ondan sonra kazık kadar kızı alıyor, götürüyor dershaneye yazdırıyor. Bak bak.
Bir de cebine akbiline kadar koymuş.
He.
Hayır bari hususi taksi tutalım süt kızımıza, değil mi?
He. Bak kızın gözüne gitmesin diye söylemedim ama vallahi abim gelsin diyeceğim. Ha, herkesin enayisi biz miyiz?
Vallahi sen Rıza babama tek bir şey söyle, ben dişimi kırarım.
Vallahi de söyleyeceğim, billahi de söyleyeceğim. Ha abi diyeceğim, sen bu kızın bankası mısın demezsem, ha bana da Hatice demesinler. Canım neyle o kadar onca masraf? Hangi parayla veriliyor bu? Heh.
Kız Hatice hala. Acaba Rıza babam bu Feriha'nın otelinden kalan paraları bu süt kıza yediriyor olmasın?
Kız tövbe de. Aklına şeytan mı üfürüyor bu lakırdılar senin? Benim abim dünyada almaz öyle halal olmayan parayı. Bak ben hiç gözümün önünden ayrılmıyor. Avukat getirdi böyle yığınla parayı koydu da abim böyle elinde tesbih vardı. Böyle yaptı elinden, konuşmadı bile. İstemem dedi.
Aman bilmem mi pek namuslusunuz.
Öyleyiz.
Aman enayiliğinize doymayın be. Şimdiye hayatımız kurtulmuştu.
İşte bu kadar.
Hoş gelmişsin abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Dershaneden geliyorum. Zulal derse başladı bile. Pırıl pırıl bir kız. Allah yolunu açık etsin. Yüzümüzü güldürür inşallah. Seher, çay demle kızım. Bir namaz kılıp geliyorum.
Ee, şimdi ne diyelim artık senin adına? Kezban mı?
Herkesin derdi başından aşmış kızım. Üstüne yumurtasını sürüver, ondan sonra da fırına veriver. Bakın burada para mara kalmış olmasın. Şimdi ben yukarı çıkacağım. Ha merak ediyorum, bakıyorum bunlar ne yapıyorlar, tamam mı?
Evet.
Hadi o zaman bunu yiyelim. Aferin. Top nerede?
Hepsi bitirdi.
Aferin sana.
Kolay gelsin Pınar.
Teşekkürler.
Şey ben çıkıyorum. Akşamları genelde altı gibi gelirim. Bazen daha erken, bazen daha geç. Ee, ben geldikten sonra özgürsün. Ama gecikeceğim zaman sürpriz istemem.
Sürpriz yok.
Peki tamam. Bir de seni Hatice Hanım konusunda uyarmalıyım.
Hatice Hanım kapıcının karısı falan mı?
Ee, hayır değil. Hatice Hanım benim eski kayınvalidem.
Ya. Ay şey ya çok affedersin. Ben o gün şey olduğu için bilmiyordum.
Önemli değil gerçekten. <sighs> Bak, Hatice Hanım Kaan'ın anneannesi. Ve gerçekten zor bir kadındır. Buraya gelen bütün bakıcıları o kaçırdı. Bence seni de kaçırmak için elinden geleni yapacak.
İnan bana beni kaçıramaz.
Kendinden eminsin. Sevdim bunu. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Kendime güvendiğimden değil, işimi kaybetme şansım olmadığından eminim.
Ben bu kapıyı çalınca hemen açacaksın. Hüseyin o neymiş oğlum? Hele dur bakayım. Gel, gel hele gel. Hüseyin, ay benim de ağzım dilim damağım tutuşmuş. Ay kurban olsunlar sana. Bir tane Hüseyin'e bir tane